Merhaba değerli izleyenlerimiz. Hilal Özdemir'le Başarı Yolu'na hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün çok değerli, çok kıymetli bir konuğum var. Kendisi yaşam ve öğrenci koçu Sayın Dudu Vural hanımefendi. Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız Dudu Hanımcığım?
Teşekkür ederim, hoş bulduk. İyiyim, elhamdülillah. Sizler nasılsınız?
Çok iyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Biraz kendinizi tanıtır mısınız izleyenlerimize lütfen?
Tabii ki memnuniyetle. Öncelikle beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Ee, Uşak merkezde oturan, köyde büyümüş. Hayatı boyunca mücadele vermiş. Ondan sonra da hayatını bir kitaba dökmüş, bir muhteşem bir eser çıkaran, acılarından e, tecrübeyle, tecrübeye dönüşen bir hayat hikayesi benim aslında çıktığım yol. Koçluk eğitimi alarak da bunu taçlandırmak istedim aslında.
Harika. İyi yapmışsınız. Ne kadar güzel yapmışsınız.
E, ben gibi, e, benim gibi kadınlarımız, aile içinde iletişimsizlik olan insanlara bir, bir nebze yardımcı olabilmek. Bireysel seanslara da başladığımızda inşallah bunların da devamı gelecek diye umut ediyorum.
İnşallah. Tebrik ediyorum bu yolda. Ee, insanlara da örnek teşkil ettiğiniz için ben kendi adıma teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Peki efendim bu işe nasıl başladınız? Ee, neden yaşam koçluğu ve öğrenci koçluğunu seçtiniz? Nasıl <laughs> oldu? Anlatmak ister misiniz?
Tabii ki şöyle anlatayım. kırk sekiz yıllık yaşam yolculuğumda yıllar boyunca çocuklarımdan, ilk eşimden, çocuklarımdan görmedim, imtihanda oldum ama fakat eşimden çok şiddet gördüm. Fiziksel, farklı şekillerde çok aşırı derecede bunalıma, sıkıntıya girdim. Ve boşanma kararı aldığımda on altı yılım bedava gitmişti. İstemediğim bir evlilikte. Ailemin zoruyla evlenilmiş bir yuvaydı.
Evet.
Kabullenemedi, hiçbir şeyi kabullenemediğimde negatif olarak benim hayatıma, benim kendi çektiğimi düşünememiştim.
Evet.
Ben bunu neden yaşıyorum dediğimde beş senedir içsel olarak bir savaş içindeyim aslında. Bir çatışma yaşıyorum içimde. Ee, her zaman diyordum ki ben işte bir psikiyatriye gitmiştim ben. Ben aldatıldım, dolandırıldım, şiddete uğradım.
Evet.
Yani benim gibi birçok bayan da olmasın, tek umudumuz o, tabii ki temennimiz o. O varsa da bunların işte kendi çaba, yani kendimiz çekebiliyoruz bazı e, istemediğimiz olayları.
Evet.
E, şöyle ki istemediğimiz bir şey kendimizi ifade edemiyoruz. Anne babaya karşı gelinmez, tabii ki saygı duyarız. Fakat bizim de kendimize e, değerli olduğu düşündüğümüz fikir ve düşüncelerimizi idrak etmemiz gerekiyor. E, ben bunu yapamadığım için yıllar boyunca psikolojik sorunlar çok yaşadım.
Evet.
Oğlumu kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Kucağımda vefat etti. Onun acısı, eşimin kaza geçirmesi, e, yaşadığım e, biraz da yokluk e, sıkıntılarımız vardı. Kazadan sonra şiddete dönmesi, bunlar benim için inanılmaz bir travmalarım oluştu.
Evet.
Çocukluğuma inmeme sebep oldu aslında bu yaşam koçluğu. Çok araştırmalar yaptım. Çok e, sosyal medyada iki bin, iki bin beş yüzden fazla YouTube'da eğitimlere katıldım.
Harika.
Bunu ben e, profesyonel olarak da yapabilirim. Aslında ben bu değilim. Ben de neden yapamayayım dediğimde aslında içimde benim istediğim konum ve Oturuş, duruş şeklim benim bunu kabullendi. Yani e, her zaman el alem deriz çevremizdeki insanlara. O insanlar bizi ya sürekli işte sen onu yapma, bunu yapma. Sürekli bizi bir e, başarıya gitmeye çalıştığımızda engellerle yapamazsın, edemezsin, manipüle ediyorlar.
Manipüle ediyorlar değil mi? Evet.
Çoğunu dinledim. E, bu hayatta bir Allah'a bir de el alemin sözüne çok inanan bir insandım ben. El alem e, dediğim e, kişilerden istifa ettim.
İyi yapmışsınız.
Sadece Allah Teala'dan istemeye başladım ve yolum açıldı ve buradayım inşallah.
Evet.
Faydalı olabileceğimi düşünüyorum. Çok e, gece gündüz çalışıyorum. Kendim için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yalnız bir bayanım ben. Halen e, çocuklarım için olsun, geleceğim için olsun dediğimde hayır, önce ben iyi olmalıyım ki çocuklarıma, aileme, çevreme, insanlık adına Allah yolunda giden bütün insanlara faydalı olabileceğime inandığımda evet ben bunu yapmalıyım dedim.
Tebrik ediyorum sizi. Sizi anlatırken bir an, anlamda da aslında gözümde e, Zümrüt Anka kuşunun e, tasviri oluştu inanın.
Evet.
Çünkü küllerinizden doğmuşsunuz baktığınız zaman.
Evet.
Çok da kolay bir yolculuğunuz olmamış. Ancak e, acılarınıza tutunarak e, bu doğrultuda ilerlememişsiniz. E, bunun içinden sıyrılıp zirveye çıkmaya çalışmışsınız ve başarmışsınız da bunu.
Acılarımdan
Tebrik ediyorum ben bir kadın olarak size öncelikle.
teşekkür ederim.
E, hakikaten örnek teşkil eden insanlardansınız. Peki efendim, e, yaşam koçluğu ve öğrenci koçluğu, e, verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz? Nasıl, e, neler yapıyorsunuz?
Farkındalığım arttı.
Evet, tebrik ediyorum.
Bunu söyleyebilirim. Ee, insanların görmediğini görebiliyorum. Her gittiğim yerde ben bunu konuşmaya başladım. Benim konuştuğum çevremde onlar da konuşmaya başladı. Bu aslında bir vebal.
Evet.
Yani kul hakkıdır. Anlatılması gerekiyor. Allah yolunda e, dedikodu yapmayın, e, eleştirmeyin, yargılamayın. Allah Teala diyor ki yargıladığınız kişiyi sizi aynı duyguyla, aynı yaşamla yaşatmadan biz sizi yanımıza almayacağız.
Evet.
E, biz neden yargılıyoruz insanları ya da çocuğumuzu, e, komşunun çocuğuyla yargılıyoruz? Neden o gibi değilsin?
Hı hı.
Neden e, bu gibi değilsin? Ama o kişiliği farklı olabilir. Onu bir çözmek lazım aslında. Bizim çocukluğumuzdan gelen, atalarımızdan gelen bu duyguları biz atamadığımız için çocuklarımıza da faydalı olamamışız zamanında.
Hı hı.
Şu an itibaren çocuklarımın üçü de evlendi.
Allah bağışlasın.
Onlara çok teşekkür ediyorum.
Ne güzel, ne mutlu.
Desteklerinden dolayı. Her zaman için benim yanımdalar. Allah hepsinden razı olsun.
Hı hı.
Sizlerden de bizlerden de.
Hı hı.
Ya dediğiniz gibi küller e, çok yangın yaşadım. Kalbimde yaralandığım, travmalarım. Ya şöyle söyleyeyim, ben bu yaşam koçluğuna başladığımda, eğitimlere başladığımda dedim ben içimdeki çocukla el ele tutuşup bir yola girmeliyim. Çünkü Allah yolunda, ilahi yolda dedikodu yapmayın, eleştirmeyin.
Tebrik ederim.
Çünkü bunlar e, ayna görevi olarak eşinizde, çocuğunuzda bir şekilde karşınıza çıkıyor. Bu kısır döngü olarak hayatınıza giriyorsa Girmekteyse daha doğrusu bunu bir araştırmak lazım aslında.
Neden oluyor, değil mi?
Çünkü bu sorgulamak içsel olarak geçmişimizle alakalı.
Bunu bir tabii.
Ben annemle babamın geçmişini çok araştırdım. Vefat ettiler, rahmetli oldular, çok oldular.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Oğlum vefat etti, ben bunu neden yaşıyorum? Çünkü annemin geçmişine baktığımda annemin aslında bana yüklediği anlamların devamını getiriyormuşum ben. Farkında değilmişim aslında ama o benim sınavım olmadığını, annemin babamın sınavı olduğunu bilmeden kendime giysi bir giydirmişim ve annemin gibi olmayacağım dediğimde aynı annemin gibi bir hayat yaşadım ben.
Değil mi?
Erkek çocuklarımda baba, babam gibi olmayacağım dediğinde baba, babaları gibi bir rol oynamakta. Evli e, çocuklarınız yoksa ayrıldıysanız tek temennimiz tabii ki ayrılmayı istemeyiz. Çocuklarınız varsa işiniz zor. Çünkü eş tarafını çocuklar ayna görevini yapıyor. Çocuklarla imtihan olmaya başlıyorsunuz. Bunu ben e, yakinen, kendimden hiçbir zaman yaşamadığım, bilmediğim hiçbir şeyi anlatmıyorum şu an.
Hı hı.
Ne yaşadıysam hepsini anlatmaya çalışıyorum. O yüzden ne olursa olsun yargılamayalım. Allah bizi koşulsuz seviyorken biz neden birbirimizi sevemiyoruz? İnsanların kalbine sevgi aşılamak için çıktım bu yola ben.
Ne kadar güzel.
Allah yolunda hep beraber ilahi yolda ibadet edelim, yargılamayalım, insanları olduğu gibi kabul edelim. Bunların da açılımını ben zaten canlı yayınlarım olacak benim bugünden sonra. Bu bir e, buraya geldikten sonra bu planlarım da var.
Hı hı.
Durmuyorum, sürekli bir araştırma içindeyim. Neden olmasın yani?
Harika. Harika. Peki efendim, e, kitapla geldiniz. Kitabınızdan biraz bahsetmek ister misiniz?
Evet. E, yıllar boyunca ben kendime derdim ki benim yaşadığım bu acılarım, travmalarım aslında bir kitap haline olurdu.
Hı hı.
Ansiklopedi olur derdim ben sürekli. E, yazmaya karar verdiğimde üç kere beni vesvese et, e, engelledi daha doğrusu. Vesvesenin bize çok etkisi vardır.
Vardır, evet.
E, yapamazsın, edemezsin, senin kitabını kim okur, kimse almaz gibi negatif düşüncelerle bizim sabahtan akşama kadar bizim beynimizi meşgul etmekte ve biz onun çoğunlukla dediğini yapıyordum ben öncesi.
Hı hı.
Karar verdiğimde üç defa engelledim ben, yapamadım, sildim. Dördüncü defa evet ben bunu yapmalıyım. Sadece kendinize inanın. Ben, e, ben ne siz benden yükseksiniz ne ben sizden. Allah katında hepimiz aynı değerdeyiz aslında.
Evet, kesinlikle.
Rabbim bizi diyorum ya, koşulsuz severken biz neden birbirimizi sevemiyoruz? Ya sevgi varken, gülmek varken neden bu acıları yaşıyoruz? Yani geçmişimizi toparlayalım, bir helalleşelim. Kimle problemimiz varsa, travmalarımız varsa ben bunları görmeleri için yardımcı olacağım.
Harika.
Kitabımda da bunu paylaştım.
Hı hı.
E, ne acılar yaşadım, çocuğumu nasıl kaybettim, eşimin kaza geçirdiğinde neler yaşadım, farkındalıklarımla neler dönüştü. E, hayallerim, hedeflerim, Koçluğa başladığımda o heyecanım, ilk kitabımın çıktığında elime aldığımda o ilk çocuğum gibi benim aslında.
Evet.
Kendim için bir adım attım. Ee, sürekli çocuklarım için, evli olduğum dönemde eşim, annem, babam, kim benden ne isterse koşturmuştum. İhtiyaçları olduğunda her zaman gece gündüz demez, istediklerini yapabilmek adına kendimden ödün ve feda ederdim kendime. Onları paylaştım. Ama önce ben kendim iyi değilsem, ben kendime değer vermiyorsam, kendimi sevmiyorsam çocuklarıma nasıl faydalı olabilirim, çevreme nasıl faydalı olabilirim diye bu kitabım çıktı.
Harika, eee, iyi ki de çıkarttınız. Şimdi siz anlatırken şu geldi aklıma. Eee, siz de bilirsiniz.